Yükselen fiyatlar aidatlara da yansıdı. Cep yakan rakamlar İstanbullu ev sahipleri ve kiracılarının korkulu rüyası olmaya başladı. Mega kentte aidatlar son dönemde kirayla yarışır hale geldi.
İstanbul'daki sitelerde %60 ila %70 arasında aidat arttırımı öngörmekteyiz. Beşiktaş'ta 3000 TL, Sarıyer'de 7000 TL, Çengelköy'de villa gibi bir projelerde 6000 TL gibi aidatlar duymaktayız.
Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği Genel Başkanı Suat Sandalcı, aidat artışlarını yükselen maaşlara bağlıyor. Artan aidatlara tepki gösteren kiracı ve ev sahipleri iddiaya göre artık aidatlarını ödeyememeye başladı. Peki aidatlarını ödeyemeyenler herhangi bir yaptırımla karşı karşıya kalabilir mi?
Aidatını ödemeyen kat malikleri yöneticiler tarafından 634 sayılı Kat Mülkiyet Kanunu madde 20'ye göre de icra işlemleri başlatılmaktadır. Aynı zamanda her ayda genel kurul kararıyla aidatını ödemeyen kat maliklerine %5 gecikme tazminatı yasal olarak uygulanmaktadır.